Söke var mı söke? Davutlar söke. Ne yapayım Güzelçamlı'ya kadar?
Almanya'dan geliyoruz. Kuşadası'na tatile geldik.
Kurban Bayramı.
Aynen. Şimdi bayram dolayısıyla biraz buraya gelelim dedik. Tatil güzel, hava güzel. Milli Park çok güzel. Ee, koylar beklentimizi karşılıyor. Fiyatlarla ilgili yerli olarak düşünsek çok pahalı. Giriş ücreti on lira. Öğrencilere beş lira. Yani öğrenciye beş lira yapıyorsa şezlongu sen nasıl yüz liraya veriyorsun?